Düşünün, bir efendinin toprağını işlemekle görevli çiftçisiniz. Bütün iş yükü sizin üstünüzde. Fakat doyacak kadar alıyorsunuz. Bu insan siz olsanız, bu sistemi yıkıp daha adil bir sistem mi hayal edersiniz yoksa sadece efendinin yerinde olmayı mı? İkincisi çok daha kolay olandır. Efendi sistem içinde olan bir parça ve onun hayalini kurmak kolay. Fakat on dördüncü yüzyılda kara veba çiftçiyi yok edecek, çiftçi kalmayınca serfin de bir önemi kalmayacaktı. Sistem çöküyordu. Bu durumda farklı bir şeyler olmalıydı. Bunun yanında Doğu Roma'da Ortodoks Kilisesi kralın otoritesi içinde yaşarken Batı Roma'dan kalma Katoliklerin başlarında büyük bir otorite olmadığı için kiliselerine ve din adamlarına çok bağlılardı. Ama bu din adamları tutup vebanın sorumlusu olarak kedileri lanetlediler. Oysa vebayı taşıyanlar farelerdi. Güvenilen din adamları hiçbir şey yapamıyordu. Halkın gözünde dini otorite sarsılmıştı.